Çiğleme 20 adet. Pişirme süresi: orta ateşte 10 dakika. Malzemeler: 3 su bardağı un, 1,5 su bardağı su, 200 gram taze kaymak, 1 çay kaşığı tuz. Kızartmak için: 3'te 2 su bardağı ayçiçek yağı. Servis önerisi: Hamurların üzerine pudra şekeri eleyip taze meyve dilimleriyle birlikte servis edebilirsiniz. Hazırlanışı: 3 su bardağı unu oval bir kaba aktarın. İçerisine 1 çay kaşığı tuzu ekleyin. 1,5 su bardağı suyu azar azar una ilave edin ve elinizle yoğurun. Mutfak tezgahınızın üzerini unlayın. Yoğurduğunuz hamuru kolay toparlamak için unlu tezgahın üzerine alın ve hamuru avuç içinizle yoğurarak özleştirin. Ardından hazırladığınız hamurun üzerini kağıt havlu ile örtün ve yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirin. Mutfak tezgahınızı tekrar unlayın. Hamuru bir merdane yardımıyla 50-60 santim çapında, bıçak sırtı kalınlığında açın. Düzgün parçalar elde etmek için bıçak yardımıyla hamurun kenarlarını kesin. Yaklaşık 10 santim çapında bir kapak yardımıyla açtığınız hamurdan yuvarlak parçalar çıkartın ve kenarları temizleyin. Yuvarlak hamur parçalarının içerisine 200 gram taze kaymağı paylaştırın. Yarım ay şekli alacak şekilde hamur parçaları birbirinin üzerine kapatın. Çatalın tersi yardımıyla açılmaması için yanlarını sabitleyin. 3'te 2 su bardağı ayçiçek yağını bir tavada kızdırın. Hamurları arkalı önlü ters çevirerek kızarttıktan sonra kağıt havlu serili bir tabağın üzerine alın ve fazla yağını salmaları için beklettikten sonra ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.